Lütfen.
Murat abi.
Sen şu an benim çocuğuma video yap, doğum günü var diyen kişi sen misin?
Evet, evet. Hatta çocuğun ismi Şeref.
Tamam, şimdi sen Mason locasından görevlendirildin. Benim hesaplarımı çöktürmek için değil mi?
Seni komple ortadan kaldırmak için. Keltoş.
Tamam o zaman. Senin işin bitmiştir, tamam.
Ben sana dedim bak starım, bak görüyorsun bak sahte adamlar uğraşıp duruyor.
Tamam.
Tamam.
Demek ki görevlileri daha da buralarda dolaşıyor arkadaşlar.
Starım bir mason daha yakalandı desene, hadi gözümüz aydın.
Dikkatli olalım.
Nasıl?
Bir
Evet evet biz
Bir
mason daha
hemen
mason daha yakalandı şu an starım.
ifşa oldu Sayın Sarı.
arkadaşlar biz masonları deşifre ediyoruz.
Evet.
Eriyorlar şu an.
Pilip haklıymış. Evet. Pilip haklıymış.
Şu an kaç mason kaldı sayılırsa eğer, şöyle ortalama rakam kaç masonumuz kaldı yakalanması için?
Starım peki. Arkadaşlar onun sayısını bilmiyoruz yani. Önemli olan onları kırmaktır. Biz defalarca kırıyoruz, hala da kırmaya devam edeceğiz. Bu son ben bir şey taktım mı zaten kafayı orayı bitirmeden rahat